Oo, başlıyor oyun.
Teenage Mutant Ninja Turtles.
Teenage Mutant Ninja Turtles.
Teenage Mutant Ninja Turtles. Teenage Mutant Ninja Turtles.
Heroes in a Half Shell, Turtle Power.
Power.
Evet arkadaşlar, şimdi hikayemize başlıyoruz. Kıvanç, medium gücü seçtin adamın dibi. Okey yani, okey.
Okey.
Adamın dibi, sen kimi seçiyorsun?
Evet. Leonardo seçeceğiz. Sen ne?
Sen Leonardo'yu seçerken ben de kimi seçsem? Sence Donatello mu? Ben de Michelangelo'yu seçeyim.
Hadi seç.
Crazy Dude. Biraz çılgın ya. Ne diyorsun?
Evet. İşte, bak rengini değiştirebiliyorsun.
Aa, bence bu renk en güzeli.
Tamam, o zaman X'e bas.
Hadi bakalım başlayalım adamın dibi.
Başlayalım hadi.
Çok heyecanlıyım.
Aa, ne oluyor?
Hikayemizi izliyorum. Aa, hikayede neler var diyor. Haberlerde neler var?
Haberlerde neler var?
Ne yapacağız şimdi adamın dibi?
Dövüşeceğiz galiba. Şurada.
Aa, haber merkezinden herkes kaçıyor. Burayı basmışlar adamın dibi.
Evet, hadi gel gel başla. Ne vuruyor? Kare vuruyor, kare vuruyor. Al sana, al.
Hadi Michelangelo, göster gücünü party dude.
Al.
Allah. Dakika bir gol bir oldu adamın dibi. Aa! Çok kalabalık olmadan bunları haklamamız lazım. Doğru mu diyorsun?
Haklamıştır. Bence haklamışızdır.
Oo, süper power.
Şimdiden hakladık bayağı.
Ya bu neye benziyor? Farkında mısın adamın dibi? Cuphead'in grafiklerine benzemiyor mu? Bir retro var.
Evet. Ama çok iyi oyun.
Allah, bunlar ne kadar güçlü ya.
Ama iyi bir oyun.
İyi, gerçekten iyi. Foot Clan'dı bunlar değil mi?
Evet.
Foot askerleri. Kare kare üçgen, kare kare üç.
Kare kare üçgen.
Oo, süper power. Ya artistlik yaparsanız böyle olur. Arkadaşlar ben Michelangelo'yum, yani turuncu olan. Adamın dibi de Leonardo.
Leonardo. Yani takım lideri.
Evet, takımımızın lideri. Zıpla zıpla vur. Zıpla zıpla vur.
Zaten senden daha iyi oynamıyor muyum ben?
Zıpla zıpla vur. Zıpla zıpla vur adamın dibi. Oo, süper gücünü kullanıyor. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Gidin buradan. Allah. Ya bunları dövüyoruz dövüyoruz, geri geliyorlar adamın dibi ya.
Evet, ölmüyorlar hemen. Abi bak, bir bak.
Aa, Bebop. Saldırın Bebop'a, kaçtı vallahi. O mavi geldi. <laughs> Oo, fırlattık onu da.
Ah. Ah. Takım liderini nasıl vurursunuz?
Siz benim kardeşime nasıl vurursunuz he? Takım liderimiz hem de kardeşim o benim. Oo, 23 hit yaptın adamın dibi. 25 hit, 29 hit. Aman tanrım, 33 hit oldu. Ben 19'da kaldım.
Başka var mı başka?
Ben 19'da kaldım.
Al sana.
Oo, bunlar ne yapıyor ya?
Aa, bilgisayar. <laughs> Aha, bilgisayar atıyor.
Fake news. <laughs> Ya yalan yanlış haberler yazıyorlar.
Oh, adamlar delirdi.
Farkında mısın adamın dibi?
Adamlar delirdi adamlar.
Bak bizimle ilgili kötü şeyler yazarlarsa var ya, çok sinirlenirim.
Süper atak. Al sana.
Bizimle ilgili kötü şeyler yazıyorlarmış, biliyor musun adamın dibi ya?
De bilgisayar attılar daha demin kafamıza.
Ya bilgisayar atılır mı ya? Çok değerli değil mi? Gerçi bunlar eski tip.
Burada bir şey var.
Allah! Ne var?
Aa!
Aa, kurtardık. Bernie bulundu.
Bernie.
Bernie sen bekle oğlum, dur daha dur. Biz bunları dövelim de öyle gel. Değil mi adamın dibi?
Biz onu iyi ki kurtarmışız.
Vallahi böyle bir kapı olduğunu ben farkına bile varmadım adamın dibi. Ne yapıyor o yemekmiş.
Aa, yemek pişirme kanalı.
Bunlar var ya her şeyi almışlar ya.
Yemek pişirme kanalı.
Hayır oğlum, haber kanalına gelmişler.
Aa, kamerayı fırlattım. Kamerayı fırlattım.
Tüm stüdyoyu ele geçirmişler ya.
Hayır, şimdi yemek pişirme kanalı var burada.
Evet.
Patlayıcı böyle.
Pizza time.
Pizza time.
Ne oluyor pizza yiyince adamın dibi, sen bilirsin.
Ve canımız da dolu.
Doluyor mu? Çıldırıyor muyuz?
Evet ama.
Çok mu güçlüyüz artık?
Vay. Evet.
Dış dış.
44 hit.
40.
46.
Ben peki 59.
59.
Bu sefer ben seni geçtim ya. İnanamıyorum. Bu kalkanları nasıl kıracağız? Arkaların Allah.
Ben nereden bileyim yavrum?
Arkalarına geçip vurursan adamın dibi.
Ah. Aa, baba senin 4 hitsin var.
Ne kadar az ya. Ne kadar az ya.
Ah. Benim 0 hitsim var. Bir bak.
O Bebop, Bebop gel buraya Bebop.
Al sana.
Aa, adamı da aldı götürdü ya.
Aa, burayı yırtmışlar.
Bak buradaki programa da saldırmış hainler.
Hayır, saldırı yok.
Ya ne istiyorsunuz?
Kamerayı da parçaladım.
Bunlar var ya, fake haber salıyorlar biliyor musun?
Canıma da değsin, kamerayı da.
Dünyaya korku salıyorlar. Alın o zaman sana Michelangelo gücü.
Şu insan da mı? Bir babanın yanında olan insan da mı kötü?
Hayır, o iyi. Onu kaçırıyor işte. April O'Neil'ın arkadaşı o.
Evet da
Haberleri sunan adam o değil miydi?
galiba.
Ya oydu. İlk okudun ya sen.
Evet. Aa, News Food.
Oo, News burası. Ya burayı da ele geçirmişler.
Ayak.
Ayak askerleri, foot soldiers arkadaşlar.
Yeni ayaklar. Ayak yenileri.
<laughs> Hayır ya, news.
Ayak haberleri.
Ayak haberleri olmuş adamın dibinin yeni konsepti arkadaşlar.
Ayak haberleri.
Çok yakında, çok yakında YouTube'da başlıyor. Adamın dibiyle ayak haberleri. <laughs>
Aa, öyle yazıyor. News Food. Ayak haberleri.
Allah, öyle olmuş. Bence espri yapmışlar gerçekten. İyi yakaladın adamın dibi.
Evet. Ben espride iyiyim de. Aa, pizza.
Aynen, gayet iyisin. Afiyet olsun.
İkimizin de canı doldu.
Pizzayı bana verir misin? Kardeşler arasında en çok pizza seven benim biliyorsun.
İkimizin de canı doldu. Evet ama ikimizin de canı doldu. Yani ikimiz de pizza.
Ha, teşekkürler kardeşim.
Go diyor. Aa.
Aa, Bebop.
Bip bop. Ben ona bip bop diyeceğim.
Bebop ne yapıyorsun Bebop?
Sinirlendi.
Oho, kıyafetlerini çıkardı.
Oh. Ay bip bop. Bad news.
Bad news. Kötü haberleri veren adam bize.
Wow.
Vur vur adamı.
Oy.
Oho, çok güçlü. Ne yapacak bu? Uhu, kafa attı bana. Düş, düş.
Aha, sersemledi, sersemledi, vur vur vur.
Vur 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 vur. Sersemledi sersemledi, vur vur.
Vur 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 vur.
Ama adam yolluyor adamın dibi. Senin gibi adamlarını yolluyor. Dış, dış. Kaç hit olduk?
Biz iki kişiyiz.
8 hit. Hop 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 hop. Canı ne kadar kaldı adamın dibi?
Oy, ne atıyor?
Bakamıyorum heyecandan.
Ya çeyreğini yer, çeyreğini al.
Gitti mi çeyreği?
Ay, yarısından daha fazla az kaldı. Yarısından az kaldı.
Vur vur vur, kafasında yıldızlar çıktı.
Al sana.
Yıldızlar çıktı. Hadi vurabilirsin. Kaçmış ya. Ben de tam onu orada sıkıştırmıştım adamın dibi ya.
Vur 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 vur. Aa, yes be.
Evet.
Heroes and a Half Shell. Turtle Power. Birinci bölüm clear. Yani birinci bölümü geçtik.
Evet.
Şimdi ne yap?
Episode 2.
Episode 2'ye geçiyoruz. Bas adamın dibi ya.
Big Apple 3 PM.
Aa, 3 PM. Hadi bakalım.
O ne demek?
Bilmiyor musun? Gecenin 3'ü falan demek ya.
Ya saat gecenin 3'ü mü ya şu an?
Gece PM AM ya karıştı mı, ne oldu ya?
Aa! Aa! Bizim arabamızın tekerleğini çaldılar.
Öğlen saatlerindeyiz adamın dibi işte, anlamadım mı ya?
Benim. Sabah öğlen 3, öğlen 3.
Öğlen 3 değil mi? Oo, adamın dibi neler yapıyorsa.
Vaa!
Çıldırdı çıldırdı ya. Kardeşim çıldırdı arkadaşlar. <laughs>
Vaa! Vaa!
Ya ne oluyor bu? Nasıl oluyor ya?
Vaa!
Nasıl yaptın onu?
Orada
Power mı aldın?
power pizzası vardı.
Peki bana niye hiç vermiyorsun?
O iki tane vardı, iki tane vardı.
Oo, baltalı adamlar.
İkisini de ben yedim.
Baltalı adamları görüyor musun adamın dibi?
İki tane power pizzası vardı, ikisini de ben yedim.
Afiyet olsun, gözümüz yok.
Güzelmiş tadı.
Evet.
Hoppala. Go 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 go.
Peki bu arkadaşlarla ilgili ne diyorsun adamın dibi?
Sushi yerinden çıkmış. Bilmiyorum, bunlar çok garip.
Bir pembesi var, bir kırmızısı var, bir mavisi var.
Kafası. Ativizo. Hala mı Bebop şey yapıyor?
Yo bence bu şey... Allah, düştüm aşağı.
<laughs> O ışıkları kim kapattı diyorsun.
Diyor değil mi? Kanalizasyona düştüm adamın dibi ya.
Evet. Ana. Mustafa.
Go go go.
Daha demin bir yeri patlatmış.
Ne gelecek?
Süper atan var.
Hoppa! Süper atak.
Süper.
Ama boşa gitti ya.
Evet ama şey gitti.
Gaza geldim, süper atağım var diye.
Channel 6. Channel 6.
Kanal 6'da haberler Kanal 6'da izlenir arkadaşlar. Ama Kanal 6'ya saldırdıkları için biz de kurtardık.
Gerçekten mi? Aa, burada birileri var.
Ne olacak?
Aa.
Bir süre Kanal 6 izleyemeyeceksiniz.
Evet.
Çocuk var, çocuk, kurtar adamın dibi çocuğu. Hepsini dövmemiz lazım.
Kurtardım zaten.
O da bizi izliyor sağ olsun. Hiçbir yardım etmiyor. Bir polisi aradığı yok.
Evet.
Bir şey yaptığı yok.
Polis arasa bu adamlardan nasıl kaçacaklar da robotlar geldi. O bu ne?
Hello Robo. Hello Robo.
Hello. Bunlar da bize saldırıyor.
Kim görse bize sal. Aa, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim.
Ben
Hoppa. Ne oldu ben yiyince? Adamın dibi.
sana can geldi.
Ha, cansa bir şey değil ya. Ben de power up bir şey sandım ya. Öyle senin gibi böyle döndük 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 çıldırdım. Öyle bir şey geldi sandım.
Pov, o pizza kutusunda pov yazıyorsa odur power kutusu.
Ha peki. Tamam. Bir dahakine dikkat ederim. <laughs> Gördün mü ne yapıyorum? Böyle böyle dans ediyorum.
Hı.
Dövüşmek yerine. O ben iyiymişim ya.
Bak.
O hangi tuş adamın dibi o komik dansımı yapıyor? Aa gördün mü?
R1 R1 R bir de ulti dolduruyor.
Dur dur. Dur dur dur. Arkadaşlar bekleyin, beni izleyin. Hop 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 hop.
Bir de ulti dolduruyor.
Aa ben bilmiyordum. Hop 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 hop.
Aa, araba geliyor.
Allah!
Araba geliyor.
Düş.
Bak şimdi. Ben de kılıç şey yapıyorum.
Adamın dibi, herkes dövüşürken ben dans ediyorum. Allah, vurdular bana.
<laughs>
Herkes dövüşürken ben dans ediyorum.
Ben ulti dolduracağım.
La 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 la. Ben bir kaplumbağayım.
Ya! Bu bana...
Ben öcünü aldım, merak etme.
Tamam, ulti doldurdum. En kolay yol bu. Ulti doldurmak istiyorum.
Hoppa, motosikletli gang. Kaç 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 kaç. Allah.
Ah!
Ön kaldırıyorlar bir de. Vay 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 vay.
Şurada bir ulti. Ya çek.
Vay vay vay, sen görüyor musun adamım bunlar ne yapıyor? Alın o zaman size. Hop, dansımla sizi korkuturum. Bak bak nasıl danslar ediyorum. <laughs> Bak bak arabanın üstüne yapacağım.
Abi, motorundan fırlattım adamı.
Allah vurdu. Ya bir dans bile ettirmiyor.
Adamı motordan fırlattım.
Bu ne yapıyor? Oo, milleti ezdi. Bizi ezeceğini milleti ezdi. Al sana. <laughs> Vur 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 adamın dibi.
Çek. Bayloz bayloz.
Leonardo yardım et bana Leonardo. Dans etmem için bana yardım eder misin?
Bernardo Silva.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, dans edeceğim.
Ha sen dans et bakayım.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet arkadaşlar, herkes beni izlesin. Hop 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 hop.
<laughs> Ve ulti dolduruyor.
<laughs> Herkes beni izlesin arkadaşlar. Süper atak ya.
Ulti var. Orada niye atıyorsun? Ama orada motosikletliler var ya.
Onlara mı atacağım? Ama gelen motosikleti nasıl düşüreceğim adamın dibi?
Bak şöyle.
Al sana.
Bak.
Leonardo'ya artistlik yapmışsınız duydum. Call the cops, polis çağırın.
Yok. Aa!
Wow! Leonardo düştü bu sefer de.
Bata bir keyif bu. Aa, pizza var. Can doldurma pizzası.
Ya her yer pizzacı dolu ya. Aman düşmek istemiyorum yine ya.
İyi ki pizza. Çünkü biz pizzaya bayılırız değil mi?
Evet, hele Michelangelo, yani benim karakterim bir party dude, pizza delisi.
Hadi dağıt diyor. Hoppala.
Parti adamı tam bir ya.
Evet. En sevdiğim karakterlerden biri ama en iyisi Leonardo. Aha. Aa, ninja gücü. Ninja gücü.
Ninja Power.
Sonsuz ulti. Sonsuz ulti.
Oho, yandınız şimdi vallahi.
Sonsuz ulti.
Leonardo'yu kızdırdınız.
Sonsuz ulti.
Sen onu yaparken ben dans edeyim o ekranın orada.
Sonsuz ulti. Sonsuz ulti.
<laughs> Ben dans ediyorum.
31 hit attım.
Ben dans ediyorum la la la.
Ben de kılıç yapıyorum.
Vay. Gel. 1, 2, 3.
Tam da bir tane kaptanın yapacağı bir şey.
Woohoo! Vur bakalım.
Ayak mağazası. Ayak mağazası yazıyor. Her yer food shop diye değiştiriyorlar ya.
Aynen, bunlar kafayı yemiş ya. Tüm şehri ele geçirmişler adamın gibi.
Aa!
Nasıl alacağız şehri geri ya?
Bilmem.
Bossları yene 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 alacağız artık, ne yapalım?
Evet. Her bölümde boss olması da birazcık garip ya.
Boxing gloves. Ya bir sürü adamları var işte.
Rocksteady! Rambo Generation Rhino!
Rocksteady bir gergedan mıymış adamın dibi?
Evet.
Vur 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 vur.
Gölgeden benziyor zaten.
Bu ne yapıyor? Oho, bomba atıyor. Bom boing boing boing.
Oy.
Buna dans edeyim mi, işe yarar mı?
Yok.
Korkar mı benim dans figürlerimden?
Hayır.
<laughs>
Bomba atıyor, bomba atıyor, bomba atıyor.
Ya yenilirsek adamın dibi, çok korkuyorum.
Yenilmeyiz, daha 3 hakkımız var.
Vur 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 vur. Rocksteady Bebop, Rocksteady Bebop, let's go hunt, let's go hunt.
Onların ikisi zaten kardeş.
Aa öyle mi?
Arkadaş.
Kanka değiller mi? Allah, inanamıyorum öldüğüme.
Mamma mia pizza bayağı geliyor.
Bir şey söyleyeceğim, beni kurtarma olmadı ya.
Bir canı daha var mı?
Kurtar kurtar kurtar.
Oo, kurtarıyor. Çok sağ ol, çok sağ ol. Beni sinirlendirdiniz.
Aa!
Beni yere düşürdüğünüz için şimdi öcüsünü alacağım.
Benim canım az, benim canım az. Canımız az.
Benim nasıl? Benim çok mu?
Benim ikimizin de aynı canımız var.
Ama onun da canı çok az adamın dibi ya. Ne diyorsun? Bomba atıyor. Zıpla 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 zıpla.
Bombadan kaçmanın bir yolunu buldum.
Zıpla hopla zıpla hopla zıpla hopla.
Ah! Bir canım kaldı, bir canım kaldı, bir canım kaldı.
Bir can yeter mi bize?
Hayır.
Aa! Yine ben miyim o ölen?
Kurtarmayacağım, kurtarmayacağım.
Kurtarma kurtarma, döv onu.
Ben de öldüm.
Ne yapacağız?
İki hakkımız kaldı. Yenmek için.
Vay, bize vuruyorsun ha. Bizi yere serersin he. Al o zaman. Ya son vuruş, son can. Düş artık yere be Gergo. Hadi Gergo.
Gel go. Ah!
Victory!
Sen vurdun.
Yes!
Evet arkadaşlar, bir videosunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu videomuzu sevdiyseniz abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız.
Ve şimdi ne diyoruz adamın dibi uzun zamandır yapmadığımız?
Kalp kalbe, sevgi sevgi ve bye.
Kalbe, sevgi sevgiye ve bye.